Merhaba sevgili izleyenler, bugün sizlerle beraber son günlerin en popüler ürünlerinden birisi olan yeni bir cihaza daha yakından bakıyoruz. Elimde görmüş olduğunuz bu, bu ürün T P-Link'in menzil arttırıcı adı verilen bir ürünü. E, menzil arttırıcıdan biraz bahsetmek istiyorum size. Bu ürünün yaptığı iş aslında sizin kablosuz ağınızın menzilini arttırmak. Biliyorsunuz evlerimizde duvar kalınlıkları çok fazla. E, kapılar ve duvarlar da kablosuz ağınızı biliyorsunuz e, en yakından etkileyen şeyler. E, bu sayede menzili oldukça düşüyor. Yani A D S L modeminizin veya router'ınızın kablosuz ağ menzili sizin evinizin duvarları ve kapılarıyla doğru orantılı olarak değişiyor. Bazen iki oda, üç oda yanınızda e, kablosuz ağa ulaşamıyorsunuz. Tabii ki akıllı telefon ve tabletlerimizle beraber çok fazla kablosuz ağ kullanmaya başladık. E, bu cihazlarla da network'e girmemiz için menzil arttırıcılara ihtiyaç duyabiliyoruz. Yani evimizde veya ofisimizde eğer kablosuz ağ menzilimiz yetmiyorsa T P-Link'in bu cihazı sayesinde menzilimizi arttırabilir ve daha yüksek alanlarda kablosuz network'ümüzü yayabiliriz. Hemen ürünün kodundan da bahsetmek istiyorum. Kodunu da söylemek istiyorum. E, T L W A sekiz yüz elli R E, üç yüz megabit per second kablosuz veri aktarım hızına sahip. E, En büyük avantajlarından bir tanesi oldukça ergonomik bir tasarıma sahip olması. Ekstra bir adaptörle gelmiyor. Ee, arka bölümünde e, görmüş olduğunuz gibi şebekeye bağlayabileceğiniz bir arayüz bulunuyor. Sadece cihazı prize takmanız yeterli ve ardından kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Ürünün arka bölümünde kolay kullanım için kullanıcı adı ve şifresi bulunuyor. S S I D adı da var. E, cihazı şebekeye bağlamanızın ardından bilgisayarınızdan S S I D adına bağlanmanız, kablosuz ağ adı ve şifresini girmenizin ardından kendi extend edeceğiniz, yani menzilinizi arttıracağınız kablosuz ağının şifresini giriyorsunuz. Kullanıcı adı ve şifresini ve ardından bu ufak cihaz sizin network'ünüzü çoğaltarak daha fazla alanda etkileşime sahip oluyor. Hemen şunu belirtelim. Cihazın ön bölümünde uyarıcı sinyaller bulunuyor. Yani bir L E D ışık tablosu var ve bu tablo sayesinde kolaylıkla cihaz hakkında bilgi sahibi oluyorsunuz. Bir kere power e, lambası bulunuyor. Bunun yanı sıra wireless ve Ethernet lambaları bulunmakta. Aynı zamanda cihazın sağ bölümündeki L E D uyarısında ise e, wireless ağının ne kadar çektiğini, hangi kalitede çektiğini görebiliyorsunuz. Ve bu göstergenin ortasındaki tuşa da basmanızın ardından Range Extender'ı çalıştırmaya başlıyorsunuz. Yani menzilinizi arttırmaya başlıyorsunuz. Ergonomik tasarımından bahsettik. Ürün üzerindeki göstergelerden bahsettik. Ee, Bir de ürün üzerinde Ethernet yuvası var. Bu da oldukça ilgi çekici. Kablosuz ağ e, kullanabiliyorsunuz ama cihaza yakın bir yerdeyseniz Ethernet ile de network'a bağlanmanız mümkün. Bu da büyük bir avantaj aslında. T P-Link'in bu menzil arttırıcı, başta da söylediğim gibi üç yüz megabit per second hıza sahip, oldukça ergonomik yapısı, uygun fiyatıyla dikkat çekiyor. Tabii ki sadece tablet ve akıllı telefonlarla kullanmanız değil, aynı zamanda konsolları da veya Blu-ray oynatıcıları veya bir set-top box'ınızı da bu wireless range extender üzerinden kablosuz network'ünüze bağlayıp internete çıkmanız mümkün. Yaptığımız testlerde de gördük ki oldukça başarılı bir ürün. Ee, eğer iki odalıdan fazla, yani üç oda ve dört odalı bir evde veya iki yüz üç yüz metrekarelik bir ofiste çalışıyorsanız, e, kablosuz ağınızı, e, menzil olarak arttırmak için ideal bir çözüm sunuyor.